Merhaba arkadaşlar, deltoid konusunu işleyeceğiz. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenin taban tabana birleşimi ile meydana gelir. Bakın burada ikizkenar üçgen tabanları eşit. Deltoidde ikizkenar üçgenlerin taban açılarının birleşimiyle oluşan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani burası alfa ise bakın burası da alfadır. Şekilde B C D kaç derecedir demiş. Bakın ikizkenar burası altmış beş olur. kırk ise arkadaşlar buralar yetmiş yetmiş olur. Toplarsak yüz otuz beş derece olur. Deltoidi oluşturan ikizkenar üçgenlerin tepe açılarını birleştiren köşegen açıortaydır. Bakın buralar açıortay. Alfa alfa. Burası beta beta arkadaşlar. Alfa kaç derecedir demiş. Bakın şurası alfa olur. Burası da kırk beş olur. Açıortay oluyor. Demek ki kırk beş yüz alfa. yüz seksen eşittir. Burası ne yaptı arkadaşlar? yüz kırk beş çıkardığımız zaman otuz beş derece yapıyor. Deltoidde açıortay olan köşegen diğer köşegenin orta dikmesidir. Bakın buralar orta dikme. Köşegenler arkadaşlar dik kesişiyor. Burada D C X nedir demiş. Bakın burada x'tir. beş, on iki özel beş, on iki, on üç özel üçgeni var. Demek ki x on üçtür. D E kaç birimdir demiş. Bakın burası dik değil miydi? O zaman burada öklit var. Yani x dersek x'in karesi eşittir sekiz çarpı ikiden x ne çıkar arkadaşlar? dört. D E neresiydi? Burası x dörttür. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. A B C'de deltoidin kenar orta noktalarını birleştirdiğimizde bakın şuralar kenar orta noktalar. Burada birbirine eşit. Elde edilecek dörtgen bir dikdörtgen olacağından E K F dik üçgendir arkadaşlar. Yani şöyle de birleştirebiliriz. Burası bir dikdörtgen oluyor. Burası da dik üçgen oluyor. Şimdi burada E F kaç birimdir demiş arkadaşlar. Güzel bir soru. Şöyle orta alırsak arkadaşlar şuradan. Şunu da birleştirirsek bakın burada bir dik üçgen oldu. Yani benzerlik uygulayacağız burada. A C on altıymış. Bakın şurası on altı ise bire iki oranı var. Şurası sekizdir. D B on iki ise şurada on iki. O zaman bire iki oranı var. Şurası altıdır. Yani altı, sekiz E F'de ne olur arkadaşlar? on olur. Çünkü altı, sekiz, on özel üçgeni vardır. Deltoid'de arkadaşlar A C dik, B D taban. Bakın burada dik taban. Alan A B C'de A C çarpı B D bölü ikidir.
Alan A B C'de kaç birim karedir demiş. Bakın B D on, A C sekizmiş. O zaman on çarpı sekiz bölü ikiden kırk birim karedir. A B C'de deltoidin de arkadaşlar A D C benzerdir A B C ve alanlar da birbirine eşittir. Alan A B C'de kaç birim karedir demiş. Şimdi burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu alanı bulursak eğer sekiz, on dört çarpı bir bölü iki çarpı sin otuz. Burası yirmi sekiz yapar. Burası da yirmi sekizdir. Toplarsak elli altı. Alan A B C'de kaç birim kare demiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda orta noktalar demiş. Burası önemli. Yani buralar birbirine eşit. Şuralar da birbirine eşit. Yani bunları birleştirebiliriz. Bir dikdörtgen çıkıyor aynı zamanda. Peki bize ne lazım? Köşegenler. Yani şöyle çizdiğimizde bakın bire iki oranı var. altı ise burası on iki. Sonra bire iki oranı var. on ise burası arkadaşlar yirmi. on iki çarpı yirmi bölü ikiden alan yüz yirmi çıkar. Bu soruda arkadaşlar size ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.